Bir tane daha var.
Ne bakıyor?
Bak şimdi iyi izle. Bunu senin için Barbaros. Nasıl patlamadı lan? <clears throat> Vurdun onu. Vurdun onu. Abo. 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 Ana avradını ne oluyor lan?
Hemen raporluyoruz.
Herhalde hemen Mesut buradan da ban yiyecek galiba.
Hemen Mesut'u raporladım ben.
Ulan şortta lan.
Bana sıkıyor ya. Alo.
Şortta adam. Abo.
Burada da short terlik geziyorduk ha. Bunlar
Oh my god bro. City. Nice.
Salak bu ha.
Nice bro.
Ya.
Daha dördü bilmiyor bu arada. Al Dark'ta bak. Yüce Türk Dark'ta. Dark. SSG Dark. Çık Mesut çık. Çık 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 çık. Koş. Ha, öldü. Oha.
Ya var ya.
Oo. Adam. Ben vurdum abi onu. Kan var arkasında.
Hemen geliyorum operasyona. Geldim.
Aynen.
Ha 7 gördüm.
Yine kaçırmadım lan.
<laughs>
Ölmedi. Abi Dark'ta var. Dark'ta var hala. Yine attım bak.
Tamam onu da alacağız. Ha o adam vurdu.
<laughs>
Kesin yellow burada bu adam. Ha T-Base'te. Mesut burada lan, gel vur. Burada sağında.
Adam beni bekliyormuş.
Ha bekliyordu işte. Thank you my friend.
3 kişi vurmuşsun. 9 kişi, 10 kişinin yaptığı hasarı yapıyorsun SSG'yle. İşe bak. 9 asist.